Benler farklı hücre gruplarının derinin belli bölgelerinde fazla sayıda toplanması sonucu oluşan çoğunlukla iyi huylu deri oluşumları. Öncelikle çok sık görülen, çok sık merak edilen bazı ben türlerini açıklayarak başlamak istiyorum. Örneğin et benleri. Birçok kişide boyunda, koltuk altında, göğüs altında, bazen bacak aralarında deri renginde küçük uzantılar şeklinde gördüğümüz bu benler çok fazla sayıda kişide görülür ve bize çok fazla sorulur bu benlerin neden çıktığı ve kötü huylu dönüşüm yapıp yapmayacağı. Et benleri genelde iyi huylu oluşumlar, kötü huylu dönüşüm yapma olasılıkları yok denecek kadar az. Ancak şöyle bir önemleri var. Bu benlere baktığımız zaman bunları daha çok fazla kilolu, 30 yaşın üzerinde ve beraberinde şeker, tansiyon, kolesterol yüksekliği gibi metabolik problemleri olan kişilerde görüyoruz. Bu et benleri kolaylıkla temizlenebilir, tedavi edilebilir. Herhangi bir iz ve leke kalmadan radyo frekans, lazer gibi uygulamalarla giderilebilir. Ancak bu tür benleri olan kişilerin beslenmelerine, metabolik durumlarına, yaşam tarzlarına, sporlarına özellikle dikkat etmesi gerekir. İkinci bir ben türü yine 30 yaşın üzerinde herkeste sık olarak görebildiğimiz halk arasında kiraz beni diye bilinen bizim anjiyom dediğimiz damarsal benler. Bunlar da 30 yaşın üzerindeki herkeste belli sayıda bulunmakta. Klinik olarak herhangi bir önemleri yok. Kişiyi görünüm olarak rahatsız ediyorsa kolaylıkla giderilebilir, tedavi edilebilir. Şimdi bizim için en önemli olan ben grubu melanin adını verdiğimiz maddenin deride fazla toplanması sonucu oluşan klasik ben tanımına uyan koyu renkli benler. Koyu renkli benler özellikle melanoma dediğimiz deri kanserine dönüşüm yapabildikleri için özel bir önem taşıyorlar. O yüzden bunların takibi, izlenmesi son derece önemli. Koyu renkli benlerin takibinde ilk iş öncelikle hastaya düşüyor. Kişinin vücudundaki benleri kontrol etmesi, kendisini çıplak olarak muayene etmesi ve değişim gösteren benler görüyorsa bunlar için hekime başvurması çok önemli. Kişinin kendi başına muayenesinde kabaca ABCD kuralı diye adlandırabileceğimiz bir yöntem var. Burada A simetriyi ifade ediyor. Bir beni 4 eşit parçaya böldüğümüzde bu farklı Bölgelerin farklı özellikler göstermesi. İkincisi B harfiyle sembolize edilen sınırlarının düzensiz olması. C harfiyle sembolize ettiğimiz renk değişikliklerinin fazla olması, birden fazla renk içermesi ve D harfiyle sembolize edilen benin çapı. Bu benin çapı da bir kurşun kalem silgisinin çapıyla tanımlayabileceğimiz büyüklük önemli. Bu boyutun altındaki benler genellikle çok fazla önem taşımıyor ama bu boyutun üstündeki benlerin mutlaka hekim tarafından izlenmesi gerekli.